Aynen.
Evet. Hamido Baklava, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Özlem Hanım, çekilişimiz çok güzeldi, verimli geçti. Arkadaşımız yaptığı yorumlarla, beğenilerle kazananımız oldu.
Hı hı. Evet. Evet. Çok teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek? İlginize, alakanıza.
Evet. Hı hı.
Biz müşterilerimize çok önem veren bir firmayız.
Evet.
Onların memnuniyeti bizim için çok önemli.
Hı hı.
Her şeyden önce sağlıkları garanti altında, güven altında. Biz yemediğimiz
Özlem Hanım'a tutsana mikrofonu.
Ne yapayım?
hiçbir şeyi...
Özlem Hanım, buyurun.
Mikrofonu Özlem Hanım.
Ha, şöyle vereyim.
Ha.
<laughs> Evet.
<laughs>
Baştan alabiliriz Özlem Hanım.
Tabii. Şimdi bizim için müşterilerimiz çok önemli Neşe Hanım.
Hı hı.
Yani sizin ilginize, alakanıza ayrıca çok teşekkür ederim. Müşterilerimizin memnuniyeti, onların memnun kalması bizler için çok önemli bir konu. Aynı zamanda onların sağlıkları bizim için çok önemli. Gördüğünüz gibi şurada Hamido yeminimiz var. Yani bu çok önemli bir şeydir. Gaziantep ve Türkiye'nin tek yeminli üreticisiyiz. Üretip sattığım her malın arkasında duracağıma, vicdanımla baş başa imalat yaparken vebal, sorumluluk ve kul hakkı gözetmeye, sevdiklerime ve evlatlarıma yediremeyeceğim hiçbir ürünü müşterilerime satmayacağıma, ham maddenin özünü bozacak hile, tahriş, kanserojen ve koruyucu gibi sağlığa aykırı hiçbir katkı maddesi kullanmayacağıma, namusum, şerefim ve bütün mukaddesatım üzerine yemin ederim diyoruz. Ve biz her gün üretime başlarken Gaziantep'te bütün ustalarımız ve çalışanlarımız bu yemini ederek üretime başlıyorlar. Kesinlikle glikoz, gıda boyası, kanserojen, aroma, tatlandırıcı, kıvam arttırıcı hiçbir şekilde kullanmadığımız gibi %100 doğal pancar şekeridir ürünlerimiz Neşe Hanım. Sade tereyağlı, Urfa 1. sınıf Urfa sade tereyağlıdır. Ve kullanılan un bile Konya Karakoyun unudur, yani GDO'suz undur. Bu anlamda gerçekten Türkiye'de baklava kalitesini çok üst bir çıtaya çıkartmış olmaktan gerçekten gurur ve onur duyuyoruz. Burada en ufak bir kibir yok. Biz neysek onu söylüyoruz ve dünyada birçok ülkeye de bu anlamda ihracat yapıyoruz. Yani Amerika'dan Singapur'a gerçekten ciddi bir ihracat üretimimiz var, sevkiyatımız var.
Telefonumdan sese bakabilir miyiz? Siz devam edin.
Bu anlamda yani güzel bir baklava yiyeceksiniz.
Kazandınız şu anda, evet.
<laughs>
Yedikten sonra da yorumlarınızı her zaman bekleriz
Evet, evet,
Tamamdır.
zaten, isteriz.
kesinlikle.
Evet.
Yani her zaman da bekleriz sizi
Evet.
Evet, yorum yaparım bol bol.
ve diğer takipçilerimizi, diğer müşterilerimizi.
Hı hı.
Emin olun ki kesinlikle en azından sağlığınız garanti altında, güvendesiniz.
Evet.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Özlem Hanım, şimdi siz hazırlarken biz
Evet.
Tabii, tabii.
sizi izleyelim mi?
Ben şey yapalım.
Evet, izleyeyim.
Siz de böyle tutun Neşe Hanım.
Alayım mikrofonumu.
<laughs>
<laughs> Ay ben de heyecanlandım.
Ben de. <laughs> Ki ben hep yapıyorum canım. Gel böyle izleyelim.
Evet. Şöyle evet izleyelim.
Gel gel gel.
Şimdi Gördüğünüz gibi baklavalarımız, şöyle söyleyebilirim. Sesim geliyor mu?
Vereyim mi tekrar?
Mikrofonu alırsanız
Diğer elini
Baklavalarımız Gaziantep'ten. Baklavalarımız Gaziantep'ten.
Ben yardım edeyim mi? Özlem Hanımcığım.
Şöyle taktım.
Tamam.
Baklavalarımız Gaziantep'ten günlük geliyor.
Evet.
Dediğim gibi kesinlikle hiçbir katkı maddesi içermiyor. Biz Hamido'nun bayisiyiz Neşe Hanım. Bazen müşterilerimiz soruyor. Diyorlar ki ya nasıl oluyor Gaziantep'ten günlük geliyor? Çünkü biz Hamido'nun bayisi olduğumuz için üreticimiz, Gaziantep'li üreticimiz bize bu imkanı sağlıyor. O nedenle hiçbir bahis yok. Yani kesinlikle ürünler Gaziantep'ten günlük gelmektedir. Ve zaten günlük tükeniyor ve hatta birçoğu yetmiyor bile. Ve biz mecburen bazı ürünlerimizi kapatmak zorunda kalıyoruz. Ve şöyle bir durumumuz da var zaten. Paket servisimiz var. Yemek sepeti üzerinden, Getir uygulaması üzerinden paket servis yapıyoruz. Çok da büyük bir talep var. Yani biz aslında şaşırdık Çorlu'da böyle bir talebin olması. Hem şaşırttı hem de bize çok büyük bir sevinç yaşattı.
Biz de istedik ki hep birlikte güzel bir çekiliş yapalım.
Evet.
Bilmeyenler, duymayanlar varsa da öğrensin.
Hı? Çok iyi oldu, evet.
Evet.
Özlem Hanım, şimdi kapatma kararı alındı biliyorsunuz.
Evet.
Siz hizmet vermeye devam edecek misiniz?
Tabii bizler tatlıcılar ve gıda sektöründe çalışanlar olarak hizmet vermeye devam ediyoruz. Hem gel al hizmeti olarak devam ediyoruz Banu Hanım, hem de paket servisimiz devam ediyor.
Hı hı.
Öğlen 11'den gece saat 1'e kadar paket servisimiz, ücretsiz paket servisimiz sizlerin hizmetinde olacak. Ağzınız tatlanacak. <laughs>
Tatlansın. <laughs>
Kesinlikle. Umarız beğenirsiniz. Gerçekten şimdiye kadar alıp beğenmeyen müşterilerimiz çok çok az.
Tamam, yok valla.
Ve genelde oluşan problemleri hep müşteri lehine, müşterimizin faydasına olacak şekilde çözüyoruz. Bizler için müşteri memnuniyeti ön sırada bir konudur. Evet, şu anda şöyle 1 kiloluk paketinizi yaptık. <laughs>
Çok güzel. Aşırı güzel duruyor. <laughs> Yemek için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Neşe Hanımcığım, ürünlerimiz sade tereyağlı. Sade tereyağlı olduğu için ne yapıyoruz? Yemeden önce hafifçe ısıtıyoruz. Bütün müşterilerimize biz bunun bilgisini veriyoruz.
Evet.
Afiyetle, ailecek, çoluk çocuk tüketin. <laughs>
Çok teşekkür ederim. O zaman şöyle alalım.
Afiyetler olsun.
Çok
<laughs>
Ve bu
teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
anlamda şunu söylemek istiyorum. Fotoğrafçılık ve ajans yetkililerine çok çok teşekkür ederim. Kendileri aynı zamanda bizim sosyal medya ve bütün reklam işlerimizle ilgileniyorlar.
Ve gerçekten işlerini çok layıkıyla yapan, çok başarılı insanlar.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Çorlu'da bu sektörde farklı bir bakış açısı ve artık daha profesyonel, daha oturaklı bir yaklaşım sergileyen ender firmalardan birisi. Ben kendilerini çok seviyorum ve çok tebrik ediyorum.
Ben de Banu Hanım'la ilk defa tanıştım ama o kadar sıcakkanlı, o kadar cana yakın ki.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok sevdim.
Çok sağ olun. Ben de tanıştığımız için çok
Şöyle.
Evet.
memnun oldum.
Hı hı. Ben de çok çok memnun oldum. İnşallah görüşürüz bir daha.
Görüşürüz, her zaman bekleriz.
Her zaman bekliyorum ben.
Afiyetler olsun, yorumlarınızı da bekleriz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Teşekkürler.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ olun Neşe Hanım.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Sağ olun.
Özlem Hanım, devam ederiz çekilişlerimize. Ellerinize sağlık. Hoşçakalın.
Kesinlikle devam edeceğiz. Hamido ailesine hoş geldiniz. Herkese merhabalar. <laughs>
Siparişleriniz için bekliyoruz.
Evet, ücretsiz paket servisimiz neredeyse 7/24 açık. <laughs> Sağ olun efendim.
İyi günler.
İyi günler, teşekkürler.
Tamamdır.